Şey söyleyeceğim, eğer kurumsal hayatta çalışıyor olsaydım dolabıma uygun fiyatlı bu parçaları kesinlikle alırdım. Paulmark'taki bu 4 parça dolabınızda olursa sabah uyanınca ofis kombinlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Hadi birlikte inceleyelim. Şimdi bu cekete bakalım. Yün oranı yüksek, hem kaliteli duruyor hem sıcak tutar. Kruvaze kapama ile anında kombinini yükseltir. Altına mokasen ve kumaş pantolonla çok şık durur, deneyebilirsin. Bu tarz gömlekler hep kurtarıcı biliyorsunuz. Pamuklu, nefes alır ve çizgileri klasik ve zamansız. Sadece ofis kombinlerinde değil, günlük kombinlerinde de rahatça kullanabilirsin.
Bu pantolon da hem düz kesim hem klasik. Her şeyle rahatça kombinlenir. Blazer ve gömlekle ofise, kazak ve sneaker'la hafta sonu kombinine geçiş yapabilirsin. Favori parçalarımdan biri. Üst bedeni uzun gösterir, sıcak tutar ve hem pantolon hem etekle rahatça kombinleyebilirsin. Bu dört parçayla hem klasik hem modern, hem şık hem de rahat olabilirsin. Parçaların linklerini istiyorsan yorumlarda link yaz, iletelim.